Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. C H P'ye yakınlığıyla bilinen gazeteci İsmail Saymaz, C H P'nin altılı masa ortaklarına kendi listesinde onlarca milletvekili adayı ayırmasına tepki göstererek C H P'nin kendi evlatlarını yok saydığını belirtti. Cumhurbaşkanı adaylarından sonra partilerin vekil listelerinin de belli olması ile kampanyalar da başladı. Millet İttifakı'nda Demokrasi ve Atılım Partisi, Demokrat Parti, Gelecek Partisi ve Saadet Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden girmesi kararlaştırıldı. İsmail Saymaz, C H P'liler hangi motivasyonla oy versin? C H P'ye yakınlığıyla bilinen gazeteci İsmail Saymaz, Sözcü T V'de katıldığı bir canlı yayında C H P'nin milletvekili aday listesine yönelik çarpıcı sözler kullandı. Altılı Masa ortaklarına C H P listelerinden onlarca milletvekili adayına verilmesine tepki gösteren Saymaz, partililerin bu listelere oy vermeyeceğini belirterek şunları söyledi. Benim saydığım kadarıyla Deva Partisi'ne on iki ya da on üç, Saadet ve Gelecek Partisi'ne dokuz ya da on, Demokrat Parti'ye on, İyi Parti'ye de bazı illerde çekildiği için beş seçilebilecek yerden toplamda ise kırk seçilebilecek yerden milletvekili verdiniz. Bu hakkaniyete aykırı. Kaç milletvekili seçilecek de kırk milletvekili verdiniz siz? Kardeşim, C H P'liler kendilerini görmedikleri listelere hangi motivasyonla oy versin? Üstelik bu partilere en seçilebilecek illerden vermişler. Bunu neye göre verdiniz? Deva Partisi bu ittifaka girmeseydi kaç milletvekili çıkaracaktı? Gelecek Partisi bu ittifaka girmeseydi kaç milletvekili çıkaracaktı? Bence dokuz milletvekili çıkaramazdı. Deva Partisi hiç çıkaramazdı. Ve bunun sonucunda kırk yıldır partide ter döken C H P'liler tepki gösteriyor.